Akrep, eski zamanlara ait burçlardan bir tanesidir. Sadece 6 takım yıldızın bulunduğu devirlere ait zodyağın bir üyesiydi. Zamanla değişik figürler ile tanımlanmıştır. Örneğin Mısır'da bir tacı süsleyen kartal veya yılan olarak tasarlanmıştı. Çin'de mavi ejderha, büyük ateş ve tavşan gibi simgeler burca yakıştırılmıştı. Mezopotamya'da bazı çivi yazısı tabletlerde burca çift kılıç dendiği görülmektedir. Eski Yunan ve Roma kültürlerinde büyük hayvan veya büyük burç olarak alınmıştır. Eski tapınaklarda ilkbahar ılım noktasında akrep takımı içinde parlak bir yıldız olan Antares'in yerleştirildiği bilinmektedir. Akrep takım yıldızları içinde birkaç kez süpernova patlaması tespit edilmiştir. Bu durum burcun insanlardaki etkileşimine imha gücü olduğu şeklinde yerleşmiştir. Geleneksel zodyak kuşağındaki tüm burçların aksine Akrep yıldız kümesi ekliptikten en uzak yerdedir. Yılın sadece 9 günü boyunca Güneş gerçekten Akrep takımının bir bölümünde belirir. Yine de astrolojik açıdan Güneş'in burçta bir ay var olduğu kabul edilir. Akrep, değişmez grup burcu olarak kişiye dayanıklılık ve sabit fikirlilik verir. Akrep'te hiçbir şey yüzeysel olmaz. Etkin bir nüfuz etme yaratılışı kişinin mükemmellik, cesaret, dayanıklılık, direnç ve beceri özelliklerini de ortaya çıkarır. Yüzeyin altında kalan amaç noktasıdır. Azmi ile sağlam moral prensipleri oluşturur. Yoğun ve inatçı, duygusal direnci, ihtiras, cinsel içgüdü ve çekicilik özelliklerini pekiştirir. Eleştiricilik yerine sezgicidir. Kişilik olarak ağırbaşlıdır. Liderlik karizması ve duyarlılığı gelişmiştir. Öteki değişmez grup burçları gibi başarısızlıkta şiddete yönelme tavrı izlenebilir. Fakat uyarıldığı veya tahrik edildiğinde manyetizmalı karakteri su yüzüne çıkar. Bazı yönlerden akrep aykırı bir kişiliktir. Örneğin öteki su grubu burçları uysallık gösterdikleri halde akrepler ateşli ve saldırgan olurlar. Yine de akrepler saldırıya ancak kendilerine meydan okunduğu zaman geçerler. Akrep insanı her zaman uç noktalarda olacaktır.
Yaşama güçleri kadar fiziksel güçleri de sağlamdır ve duygularını sürekli mantık kontrolünde tutmaları gerekir. Bu burçtan hem en iyi hem de en kötü insanlar çıkabilir. Kıskançlık, dik kafalılık, kincilik, kuşkuculuk en olumsuz tarafları sayılır. Akrep burcu cinsellik ve gizemli şeylerin burcudur. Mars, geleneksel yönetici gezegen olarak Akrep'te iken şiddetli davranışlar ve duygusal fırtınalar getirir. Şiddet dolu ve hasmane mizacı kontrol altında tutmalı, kindar ve öç alıcı eylemlerden kaçınmalıdır. Keşfedildiğinden beri Plüto, Akrebin ikinci ve daha değerli yöneticisi sayılmıştır. Akrep mizacına daha hümanist yaklaşımlı, duygulu ve amaçlı katkılarda bulunur. Akrep'teki ay güçsüz konumdadır. Gezegenin sakinleştirici etkisi burada eylem ve anlatımda serbestliğe neden olur. Venüs Akrep'te ılımlı etkilerini açığa vurur. Venüs'ün etkisiyle kişinin davranışlarında oluşacak hafifliklere karşı dikkatli olması lazımdır. Jüpiter burada çok güçlü algılama ve coşku etkisi yapar. Satürn ise abartıcı ve daha inatçı bir karakter demektir. Kişinin dikkatini pasifliğe doğru iter. Akrep de güçlü konumda olan Uranüs bireyciliği şiddetlendirir. Neptün ise idealizm özelliği sayesinde kişinin ihtiras ve tutku aşırılıklarını yumuşatır. Yükselen burcu akrep olan kişi genellikle orta boyludur. Güçlü bir yapıya sahiptir. Kaslı bir vücut, esmer ten, kalın telli dalgalı, daha kıvırcık görünümlü saçları, koyu renkli veya kızıla çalan görünüşlüdür. Oldukça kalın kaşları, kemerli burnu, kısa boynu vardır. Başını öne tutmak eğilimi vardır. Elleri ve ayakları uzuncadır ve oldukça etli veya yayvandır. Vücudu vaktinden önce şişmanlamaya meyillidir. Mizaç oluşumu yönünden kişi kendine güvenen, cesur, enerjik ve dayanıklıdır. Yaşamdan ne istediğini bilir ve istediğini ele geçirmek için ne gerekiyorsa yapar. Eleştirici bir zihni vardır ve derhal başkalarının ne düşündüklerini sezer. Bu kişiyi aldatmak zordur. Zira sezgi yolu ile korunur. Yükselen akrep kişiye kendi çabaları ile bilgi ve hünerini kullanarak başarılı olacağı güzel olanaklar getirir. Yükselenin başlangıç çizgisinde Merkür varsa dikkat çekecek kadar başarılı bir iş insanı olur. Mars'ın iyi bir görünümde olmasıyla başarılı bir banker veya finansör olabilir.
Yükselen akrep pozisyonu aynı zamanda kişi için cerrah, gizemli bilimler merakı ve pazarlamacı yapar. Mars'ın Güneş veya Ay ile kötü bakış açısı yaptığı durumlarda yükselen akrep kişisi anne veya babasını erken çağlarında kaybedebilir. Yükselen akrep kişisi her şeyden önce paranın gerekliliğine inanır. Bunu elde etmek için sabır ve irade ile çalışır. Mesleklerinin geliri ile geçimlerini sağlarlar. Evlerinde bambaşka bir insan olurlar. Canlı ve neşeli ve de misafir severler. Cinsel içgüdünün iticiliği ile bazı hoş olmayan durumlar ile karşılaşabilirler. Evlenecekleri kişiyi kafalarında oluşturdukları modele göre seçerler. Sırasında kıskanç ve kuşkucu davranırlar. Ortaklık konularında pek başarılı olmasalar da maddi konularda şansları vardır.